Evet, sayfa 2 ile devam edeceğiz. Bakalım bu sabah da sayfa 2'de hangi gelişmeler var? Yudum yudum içeriz diyor artık vatandaş suyu. Bu sabah gazetesi bu gelişmeyi sayfa 2'den görmüş. Hemen ayrıntılara bakıyorum. Malatya'da uygulanması planlanan su zammıyla ilgili vatandaşın tepkisi gecikmedi. Vatandaş artık bu gidişle suyu yudum yudum içeriz şeklinde tepkisini dile getirdi. Malatya'da pandemiden dolayı kırsala giden vatandaşlar su israfını artırdı ve sadece bir ay içerisinde 260'tan fazla kaçak su tespiti yapıldı. Birçok nedenle birlikte MASKİ harekete geçti ve suya %20 zam yapıldığını duyurdu. Ve MASKİ Genel Müdürü Yaşar Karataş bir ay içerisinde 260'tan fazla kaçak su tespitinin yapıldığını ifade etti. 7. aydan itibaren, yani Temmuz ayı, şu an içinde bulunduğumuz ay itibariyle suya %20 zam gelecek. Ancak vatandaşlar bu karara tepki gösteriyor. Deyim yerindeyse tepkiler yağıyor. Evet, gazeteci meslektaşımız Mahir Temur'a dönüyorum hemen. Evet efendim, ne düşünüyorsunuz? Vatandaş ciddi anlamda tepkili su zammına.
Şimdi aslında burada kaçırdığımız bir konu var. Bu MASKİ'nin suya yaptığı zam aslında Kasım ayında planlanmıştı. Aralık ayında hayata geçecekti. Tepkilerden sonra Ocak ayında Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan bir açıklama yapmıştı. İşte biz işte 4 ay sanki Malatyalılara bir lütufmuş gibi 4 ay bir erteleme gerçekleşmişti. Tabii deprem, koronadan dolayı 4 aylık süre 7 aya çıktı. Temmuz 1 itibariyle hayata geçti. Şimdi sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Bu bir skandal bir karar bana göre. Şimdi,
Neden skandal?
şöyle, şimdi Selahattin Gürkan <clears throat> koltuğa oturduktan sonra 31 Mart seçimlerinde aslında sinyalleri vermişti. Şöyle, önce Meksaş'a, yani aldığımız ekmek, belediye ekmeğine bir %30 gibi fahiş bir zam yapmıştı. Birkaç ay sonra MOTAŞ'a %20 zam geldi. Onun ardından hemen Kasım Aralık gibi maskeye de %20 zam gelince biz kuşkulandık. Şimdi Selahattin Gürkan belediyeye geldiği zaman ne yaptı? Bir borç rakamı açıklandı değil mi? O zaman olaylar olmuştu. <clears throat>
Tasarruf tedbirlerine gidildi.
Tasarruf tedbirleri, işte biz 1.7 falan borç aldık. Bu söylemler, şimdi bu borcu vatandaş mı ödeyecek? Yani bu borcu vatandaşa yükleyecekse Selahattin Gürkan Başkanımız ödemesin borcu. Yani borcun vatandaşla bir alakası yok. Biz hizmete bakıyoruz. Artı Malatya'da büyük bir deprem yaşandı.
Yani can kayıpları var, binlerce hasar var. Depremden dolayı mağdur olan çok vatandaşımız var. Onun üzerinde depremden sonra tüm dünyayı kasıp kavuran bir pandemi süreci yaşadık. Artık pandemi süreci geçmedi daha. Yani bu %20 karar Ocak'ta Nisan'a ertelendi. Yani Başkan Gürkan'ın bir an önce bu karardan vazgeçmesi lazım. Yani Büyükşehir Belediyesi'nde, AK Parti yetkililerinde, aklı selim insanların Başkan Gürkan'ı ikna etmesi lazım. Bu zammı MASKİ Genel Müdürü yapmadı. Bu zammı Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan yapmıştır. Bunun farkında olmalı. Çünkü halkın yanında duran, halkın temsilcisi gibi söylemleri olan Selahattin Gürkan'dan biz bu zammın bir an önce geri çekilmesini istiyoruz. Başkan Gürkan'ın sevdiği bazı cümleler vardır. İşte Malatya tarihine geçtik, dünya tarihine geçtik, Türkiye tarihinde böyle bir hizmet görülmedi. Maalesef Selahattin Gürkan bu zamlar konusunda rekora koşuyor. Malatya tarihine geçiyor zamlar konusunda.
Evet, ulaşım konusunda da İstanbul'da yarıştığımız ifade ediliyor MOTAŞ zamları anlamında.
Şimdi biz İstanbul'la bir değiliz ama ben suyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Şimdi deprem, pandemi, esnaf mağdur, insanlar kredi kuyruğuna girmiş. Devletin verdiği 1000 lira gibi bir ücrette dahi PTT önlerinde kuyruklar oluştu. Geçim sıkıntıdan sonra devletimiz 10 bin lira gibi bir 6 ay ödemesiz bir kredi. Milyonlarca insan bu krediye başvurdu. Yazıktır, günahtır. Yani siz suya bu dönemde %20 zam yapmanız gerçekten Malatya halkına ihanettir. Bu böyle bilinsin. Bu %20 zamın geçiştirecek bir tarafı yoktur. Sinem. Yani çünkü pandemi süreci daha bitmedi. İnsanlar 3 ay iş yerleri kapalıydı. Halen dahi %50, %40 performansla çalışıyorlar. Yani benim suyla ilgili diyeceklerim bunlar. Bu Malatya'ya tekrar ediyorum. Bu Malatya halkına ihanettir bu zam.
Evet, MASKİ'nin %20 oranında suya zam yapıldığını açıklaması haberine tepkiler yağmaya devam ediyor. Vatandaşın tepkisini ifade ettik ve gazeteci meslektaşımız Mahir Temur da az önce bu konuyu değerlendirdi. Vatandaşın haklı olduğunu ifade etti ve bu su zammının Malatya'ya bir ihanet olduğunu ifade etti. Umarız Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan bu kararından döner. Çünkü Malatyalılar gerçekten bu zam haberine tepki gösteriyor sevgili izleyiciler. Evet, vatandaşın sesi olmak için bizler de vatandaşın sesini bu ekranlara taşımak istedik. Su zammını bir kez daha gündeme getirmek istedik. Umarız yetkililer vatandaşın bu talebini dikkate alırlar.